Oo Yücel Bey, kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Hocam, cennete ben de gidebileceğim mi?
Gidecek.
Cennet yine.
<laughs> Beraber gidelim.
Beraber gidelim hocam. Allah'ım, ölmeden canımı alma Allah'ım.
<laughs> Yücel, sen niye bu kadar çok sevimlisin ya?
Hocam dedim ya bak, geçen de söyledim.
Bornunun gırtları yazıyor, bornunun gırtları.
Beni annem doğurduğunda tuza değil de şekere bandırmış.
Bala bandırmış, bala.
Ondan öyle hocam. Herkese sevgiler, saygılar. Bu da bizim eski muhtarımız Orhan abi.
Evet.
Muhtar.
Orhan Sönmez.
Muhtarıydı ya?
Mithat Paşa.
Mithat Paşa.
Evet. Doğru ya.
Doğru, doğru.
30 lira.
Köprübaşı sürüyorlarımız başladı.
Ne başladı?
Harika. Harika Avcı bile buradan aldı. Sabah Bardakçı'ya şeye gidiyordu, pikniğe. Buradan aldı da gitti.
Neyi?
Salatalığı.
<laughs>
Yavrum be.
Al bunu.
Gelmiyor, gelmiyor.
Ha, bu da yavru patlıcancı. Gel patlıcancı gel.
Kaça maça para yok. 10 lira ne alırsan?
Ne?
Ne alırsan 10 lira.
<laughs> Oo maşallah, aile boyusunuz siz bugün.
Vatan geminin malları bunlar. Vatan.
Evet, evet, bizimkiler de batıyor. Bizimkiler de battı gidiyor.
Allah Allah.
Buyur abi, buyur abi.
Ver coşkuyu, ver.
Tamam, hoş geldin abi.
Al bu suyu, al.
Sen bitirmişsin ya yaprağı. Var mı daha?
Teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun. Saygılar, sevgiler. Haftaya inşallah bulursunuz. Denk Yaprak alacak arkadaşlar, yaprak almasın.
İnşallah, inşallah.
Haftaya yapraklarımızı getireceğiz inşallah.
Tamam.
Güzel yapraklarımızı seçeceğiz, geleceğiz.
Tamam, çekeyim, bir dakika dur.
Allah bayılsın. Ben isim olarak bilmem. O geri kalmışım.
<laughs> Sen Mevlüt Demiröz. Sen çay getir. Götüreyim hocacığım.
Geçmem bak. Sağ olun. Arkadaşlar yazdım.
Evet, çay içeceğim, çay.
Çay gel. Çay getirir misin? 2, 3, 4, 5, 6 tane. Güzel, buraya gelir misin? Ama son bak, son.
Son mu?
Son, gerçekten son. O çekmez, gel sen şuna geriden vereyim ben sana.
Ben çekmiyorum onu.
O tarafı çekme.
<laughs> Çekmiyorum. Vallahi insanlar çeşit çeşit. Kimisi çek diye yalvarıyor, kimi çekme diyor. <laughs> Senin beyin de çok seviyor fotoğraf çektirmesini. Ne zaman beni görse durduruyor, çek beni diyor.
Fotoğraf çektirmeyi çok seviyor. Buyurun abi. Abi.
Abi.
Abi, çilek almadan nereye gidiyorsun?
<laughs> Mustafa abi, çilek al, çilek.
Ha, ben aldım ki çileğimi ya.
Nereden aldın?
Demir'de.
Buradan mı aldın?
Tamam, sen 5 kilo al, hediye gönder.
Ana. Vay kankiler bak.
Biz buraya yardım Arkadaşımız ya.
Nereye geldin?
Yeni iş verdiğimiz evlenmiş bir kere geçti.
Al gari iyi be bana. Selam söyle. Hadi sağ ol. Çilek abla geçme gebertim. Sen nerede kaldın? Neredesin sen? Geliyorum dur.
Ben şu anda video çekiyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Hamide'ye ben enginarın tarifini yaptıracağım.
Birazdan yapalım.
Tamam.
Bir sakinleşsin 5-10 dakika sonra.
Ha, sonra akşamüstü özel çekeyim onu.
Tamam çekelim.
Tek video çekeyim sadece.
Olur.
Enginar tarifi.
Sen videonu durdurunca bizi şöyle grup olarak bir çek.
Ha tamam, çekeyim tamam. Hamide sen.